Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle bu gördüğünüz çantayı yapacağız. Ee, ipimden bahsetmek istiyorum. İpim Hicaz Mozaik e, diye geçiyor. elli gram ağırlığında yüz on metre, e, böyle tüylü ve pullu bir ip. Dokusu falan da oldukça güzel, yumuşak. Bu çantaya, şu anki bu çantaya e, dört tane bu ipten gitti. Dördüncüsünden şöyle çok az bir, böyle yaklaşık iki metre kadar kaldı kalmadı. E, tam dört tane alırsanız yetecek. Çünkü iki katla öreceğiz biz bu ipimizi. Bilginiz olsun. Ben size şimdi ufak bir çalışma göstereceğim. Ama siz bu ipi iki katla öreceksiniz ve e, şiş numaranız beş numara olacak. Yani sarkmasını biraz daha engellemek için şöyle içini de sizlere göstereyim. İçini astarsız, astarlamayı sonradan da yapabilirsiniz. Şuralardan dikebilirsiniz, bir sıkıntı olmaz. Ee, oval burs kullandım. Bunun da size ölçüsünü vereceğim dikim aşamasında. beş numara şiş kullanıyorsunuz. İpimizi iki kat kullanıyoruz ve kırk ilmekle başlıyoruz. Şimdi ben size e, küçük bir çalışmada göstermiş olacağım. Minyatür bir çalışmada. Çünkü bunun normalde tarifini vermeyecektim. Çok talep olunca e, vermek zorunda kaldım. Yani iyi ki de veriyorum. Benim için bir sıkıntı yok. Şimdi ben bunu normal e, küçük bir misina ile yaptım. Siz misinalı şiş de kullanabilirsiniz. Ben normal düz e, şiş kullandım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Siz ilmekleri nasıl atıyorsanız o şekilde atabilirsiniz. Ben bu şekilde atıyorum. Farklı atanlar da var. Hiçbir sıkıntı olmaz. Nasıl misinalı ya yani nasıl şişe ipi e, atıyorsanız o şekilde atabilirsiniz. kırk ilmekle başlayacaksınız. Ben burada dediğim gibi küçük bir çalışma yapacağım. Bu arada ben böyle yapıyorum. Şöyle alıp annemin bana öğrettiği, aslında bütün eskiler sanırım hani genelde bu tarzı kullanıyorlar. Ben bu şekilde e, şişeye başlangıcımı yapıyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz kadar, istediğiniz gibi, e, istediğiniz tarzda, bazıları böyle hani eliyle yapıyor falan filan, bir sıkıntı olmaz. Bir sıkıntı teşkil etmez, bilginiz olsun. Şimdi beş numara şişle ipimi çift kat kullanarak kırk ilmek başladım. Yine biraz ben de sizinle birlikte atayım. Baştan kesmek, sonlarını falan da şey diye. Evet, biraz daha, bir iki tane daha atayım. Evet, bu benim için yeterli. Şimdi kırk ilmek ördük ve bunu da buraya şöyle bağlayalım ki buradan da çıkmasın. kırk ilmek ördük. Hep e, arka taraftan alacağız. Yani haroşa dediğimiz model. İlkini de alıyoruz. Bunu da hep arka taraftan alacağız. Siz de bunu nasıl alırsanız alabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Örgümüz tamamen bundan ibaret. Yani bir ters bir düz değil. Sürekli e, arkadan alarak e, örmüş olacağız. <laughs> Konuşamadım bir türlü. Ee, ön tarafa da gelince arkadan alacağız. Arka tarafa da gelince arkadan alacağız. Şimdi bir sıra böyle başlayalım. Arka sırayı da göstereceğim. Ee, yirmi yirmi bir santim kadar bunu örmüş olacağız. Sonra yirmi bir santim ördükten sonra sağdan ve soldan beş tane ilmek azaltımı yapacağız. Yani otuz ilmeğe indireceğiz kırk ilmeği. Araya bir beş santim kadar öreceğiz. Sonra sağdan ve soldan tekrar beşer tane ilmek artış yaparak tekrar o ilmeğimizi kırka çıkartacağız. Aslında mantık o kadar basit ki. İlmek çıkartacağız tekrar kırka. kırkı da yine bir yirmi santim öreceğiz. Yanlarını dikip bursa sabitleyeceğiz. Bu kadar. Hani ekstra bir durum yok. Şimdi ben sizle konuşurken, anlatırken bitirdim çalışmamı. Arkaya geçtik. Yani hiçbir şey yok. Ee, yine ilkini örerek başlıyoruz ve hep arkadan. Bu şekilde arkadan, hep arkadan alarak e, çantamızın örgüsü bu şekilde. Bu da e, atıyorum bunu rafya iple denesem, kağıt iple denesem bir sıkıntı olur mu? İnanın onlarda ben hiç denemedim. Yani çok sıkıntı olur mu onu da bilmiyorum. Ama böyle yünlü teddy iplerde bu e, e, başka böyle yünlü ipler var. E, onlarda bu benim dediğim şey geçerli. Ee, ama başka kağıt ip, rafya iplerde inanın bunu denemediğim için size de, çünkü soru geliyor. Başka iple denesek olur mu? Yani şöyle size söyleyeyim. Bu minvalde böyle yünlü iplerde bunları yapabilirsiniz. İlla böyle hani bu da çok güzel duruyor. İpim gerçekten çok güzel. Ama elinizde ip de varsa böyle yünlü bir ip, onu da değerlendirebilirsiniz. Onu da iki katlı kullanmanızda fayda var. Çünkü tek kat zaten yünlü ip çok yumuşak bir yapıya sahip olduğu için e, tek katta çok e, sarkma yapacak. Çift kat bile şey e, sarkma yapıyor ama daha aza indirmek <coughs> babında e, söylüyorum, yapıyorum. <coughs> Özür diliyorum. İçine de tabii ki astarlama yaparken keçe ya da böyle <coughs> tela tarzında kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Şimdi bakın ben hem sizle konuşuyorum hem de örüyorum. Hep ilmeklerimi arka taraftan, ilk ilmeği de örerek hep arka taraftan, başka bir şey yok zaten bunun, e, olayı yok. Hatta e, Instagram'da yorumlarda bayağı şey yapmışlar. Gülsüm Hanım nasıl sardınız o bursa falan. İnanın hiçbir püf, püf noktası yok. E, gerçekten yok. Hani e, <laughs> tüm dümdüz sardım. Tabii ki bilmeyenler için tabii ki de saygı duyuyorum. Evet, zor. Ama birebir dediğim aşamaları yaparsanız gerçekten sizin de muntazam e, çantanız ortaya çıkacak. Böyle kışlık güzel bir çantanız ortaya çıkar diye düşünüyorum. Şimdi Ben bu sıramı da bitiriyorum. Şimdi bir iki sıra daha öreceğim ki e, kesmeyi göstereceğim. Sonra tekrar artışı göstereceğim. Bunu da böyle minyatür bir çalışmada göstermiş oluyorum sizlere. Şimdi yine sıra sonuna geldik. Şimdi burayı yirmi santim öreceğiz. yirmi santim kadar, yani tabii ben yirmi santim örmeyeceğim. Ben bir iki sıra daha öreceğim. Siz burayı yirmi santim, kırk ilmeği yirmi santim öreceksiniz. Sonra geleceksiniz. Evet, şimdi <clears throat> ben size şöyle şema da çıkarttım. Onu birazdan sizlere göstereceğim. Şimdi yirmi santim kadar ördük ve ben size e, ilmek azaltmasını göstereceğim. Şimdi şemamız şu. Şöyle bir saniye. Ben biraz dağınık <laughs> çalışıyorum sanırım. Şöyle kameramı da yükselteyim. Şimdi şemamız şu. Zaten görünüyor. yirmi santim kırk ilmek başladık. Şurası kırk ilmek. Burada yazdım. yirmi santim ördük burayı. Yani şurayı. Ördük, buraya getirdik. Şimdi sağdan ve soldan beş santim, beş ilmek azaltacağız. Ve bu arayı beş santim öreceğiz. Yani bu kırk ilmek, burası otuz ilmek olacak. Şurası otuz ilmek olacak. Bu arayı beş santim öreceğiz. Sonra bu otuz ilmeği tekrar kırka çıkartacağız. beş sağdan beş soldan ilmek artış yapacağız. Sonra tekrar yirmi santim öreceğiz ve şu şekilde bir şema ortaya çıkacak. Şimdi ben size ilmek azaltmasını da göstermiş olayım. Siz e, nasıl ilmek azaltımı yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Benim için hiçbir sıkıntı olmaz. Maksat beş tane ilmeğimiz azalsın. Hemen şuradan göstereyim. İlkini çift alıyoruz. Yine tersten. Ve ben bu şekilde azaltıyorum. Siz nasıl azaltmak isterseniz o şekilde, o şekilde azaltabilirsiniz. Bir tane azalttım. Tekrar bunu buna takıyorum. İkinciyi azalttım. Tekrar bunu buna takıyorum. Üçüncüyü azalttım. Bunu buraya takıyorum. Dördüncüyü azalttım. Ve tekrar sağa sola takıyorum. Beşinciyi azalttım. Ve bakın burada saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek azaltmış oluyoruz. Azalttık ve sıra sonuna kadar öreceğiz. Diğer tarafı da yine başlarken azaltacağız. Şimdi ben çok video uzamasın diye sıra sonuna kadar öreceğim. Dönüşte görüşelim. Evet, sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi bunu da başta yapacağız. İlmeği e, biterken de bunu da yine başta yapacağız. Bunu da yine aynı şekilde ikisini bir alacağız. İlmeğimizi azaltacağız. Birinci ilmeğimiz oldu. Tekrar takıyoruz. Bunu buna.
Azaltıyoruz. İkinci ilmeğimiz oldu. Tekrar takıyoruz. Üçüncü ilmeğimiz oldu. Kestik. Tekrar dördüncü ilmeğimiz oldu. Bunu buna taktık. Kestik. Beşinci ilmeğimiz oldu. Şimdi bakın kestik ve bunu örüyoruz. Şimdi yaptık mı kırk ilmeği otuza indirdik. Zaten sayılarımız hep sabit. Ee, hani böyle üçerli ikişerli değil ki kafanız karışmasın diye. otuz, kırk. Hep tam sayılar olarak e, baz aldım. Çalışmamı o şekilde yaptım. Bursuma uygun. Şimdi son şurada iki üç tane ilmeğim kaldı. Onu da öreceğim. Bu arada tığ, tığ ile anlatırken çok daha rahat oluyor. Şişle anlatırken zor oluyor. <laughs> Şimdi sıra sonuna kadar ördük. Evet, şimdi bakın azaltmış olduk. Bu altıda yirmi santim oldu. Burada kaldı otuz ilmek. Şimdi bu arayı da beş santim örüyoruz. Bakın burada yazdım zaten. beş santim bu arayı da aynı şekilde git gel git gel örmüş oluyoruz. Ben şimdi bir iki sıra daha bununla öreceğim. Sonra ilmek artışını size göstereceğim. Yine aynı başlangıç yaparken ilkini de alıp örmeye devam ediyoruz. Başlıyoruz ve örüyoruz. Ben bir iki sıra dediğim gibi öreceğim. Ondan sonra ilmek artışı yapıp örgümüz bitiyor. Ben tamam tabii şu an çok minyatür bir çalışma yaptım ama e, yani eliniz hızlıysa eğer bu çantayı evet yani bir gün bir günde bir bugün başla bugün sabah başlayıp yarın öğlene doğru bitirebilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Ama genel anlamda bir, bir buçuk günde bitmiş oluyor. Şimdi dediğim gibi e, bu arayı beş santim öreceğiz. Sonra ilmek artışını sizlere göstermiş olacağım. Evet, şimdi ben bu arayı da beş santim ördüm. Şimdi ilmek e, artışı nasıl yapılacak? Siz yine nasıl ilmek artışı yapıyorsanız öyle yapabilirsiniz. Bildiğiniz usulde. Bilmeyenler için de gösteriyorum. <laughs> Ben bu şekilde, yani ben çok şiş örgü örmüyorum. Ama ördüklerimi bu şekilde yapıyorum. Beni götürüyor, idare ediyor. Şimdi şu ipi şöyle alıyorum, kıvırıyorum. Şöyle biraz şey yapayım, kıvırıyorum. Şu alttan geçiriyorum bir ilmek. Şunu aldım, kıvırdım. Şu altından geçiriyorum iki ilmek. Alttan aldım, kıvırdım. Şu altından geçiriyorum üç ilmek. Alttan aldım, kıvırdım. Şöyle altından geçiriyorum dört ilmek. Tekrar göstereyim. Alttan aldım, kıvırdım. Şunu şuradan geçiriyorum. beş ilmek. Şimdi beş tane ilmek yaptık. Bunu örüyoruz. bir. Şurası genişleyebilir, sıkıntı olmaz. O şimdi toplayacaktır. iki.
üç, dört ve şuradaki beş artırdık. Sonra kaldığımız yerden devam edip dümdüz örüyoruz sıra sonuna kadar. Bakın artırmış olduk. Evet, yine sıra sonuna kadar buradan artırmamızı yaptık beş tane. Yine sıra sonuna kadar ördük, çevirdik. Şimdi burada yapacağız. Burayı göstereyim size. Belki takılanlar olur. Şöyle net olarak göstereyim. Kıvırdık. Şu altından bir. Zaten buraya oturuyor. Kıvırdık. Şöyle yapayım. Kıvırdık. Şu alttan iki. Kıvırdık. Alttan üç. Kıvırdık. Alttan dört. Belki usulü vardır da ben bilmiyorum. Kıvırdık alttan beş. Evet. Yine aynı şekilde bunu da örmeye devam ediyoruz. Şöyle iki. Dediğim gibi bu arası genişleyebilir. Şurası bir şey mi var demeyin. Şimdi toparlayacak. Ve sonuncusunda öreceğim. Evet, şimdi örgümüz eski halini, kırk ilmeklik halini bulmuş oluyor. Bakın, aynı hizaya geri getirdik. Arayı beş santim ördük. Aynı hizaya geri getirdik. Şimdi burayı da yine yirmi santim, yirmi, yirmi buçuk, yirmi bir. Orası çok önemli değil, bir santim var. Yani eksik olma, on dokuz olmasın da yirmi bir de olabilir. Sıkıntı olmaz. Ee, burayı da yirmi santim öreceğiz. Ondan sonra dikim işlemine geçeceğiz. Ben bir iki sıra daha öreceğim. Dikim işlemine geçeceğiz ondan sonra. Örgümüz bundan ibaret. Bu kadar. Artırmayı gösterdim. Azaltmayı gösterdim. Zaten haroşa hep örgü hep arkadan alınıyor. Şurada da zaten size, size şemasını gösterdim. kırk ilmek başlayacağız. yirmi santim öreceğiz. Sağdan ve soldan beşer ilmek azaltacağız. otuz ilmeğe indireceğiz ilmeğimizi. Bu arayı beş santim öreceğiz. Tekrar sağdan ve soldan beş tane azaltıp kırk ilmeğe çıkartıp burada yine yirmi yirmi bir fark etmez. Öreceğiz ve dikim işlemine geçeceğiz. Dikim işlemi de oldukça basit. Bakın böyle katlıyoruz. Şu. Bu çantamız bu şekilde olacak. Şuralardan dikeceğiz. Sadece buralardan. Bunu da normal bir örgü gibi dikeceğiz. Ee, yani ipimizi tığa geçireceğiz. Normal ya böyle döne döne mi oluyor verev şeklinde, ya böyle bir oradan bir buradan bir oradan bir bunu alarak hiçbir sıkıntı yok. Ee, tığıyla ilmek kaydırma şeklinde dikebilirsiniz. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama ben iğneyle bir buradan batıyorum, bir buradan, bir buradan, bir buradan batıyorum ve dikiyorum. Normal bir dikiş şekli var. Yapıyorum. Burayı diktik ya.
İki tarafı da önce dikiyoruz. Sonra burasını şu şekilde açıyoruz. Ben şimdi şöyle, niye bu kadın böyle anlatıyor dersiniz. Ben çantayı tamamladım. Tamamladığım için e, ve yoğun bir talep olduğu için bu çantayı e, yorumlarda da bakabilirsiniz. Çok fazla lütfen Gülsüm Hanım çantamın tarifini verin diyen oldu. Ben de bugüne söz verdim. Bugüne söz vermişim. Ben bunu tamamen bu çantayı örmem benim bir gün olacak. Hem size verdiğim sözü tutamayacağım. Hem de tekrardan benim bunu ipim yok. Bir de ekstra zaman kaybı, diğer e, projelerime de geçmem lazım. O yüzden bunun üzerine anlatıyorum ama anlayacağınızı düşünüyorum. Yani kusura bakmayın o konuda. Şimdi buradan diktik. Sonra şurasını şöyle yapacağız. Şurası şöyle açılıyor ya. Dikip zaten ben bunu Instagram videosunda göstermiştim. Şurayı da şu şekilde dikeceğiz. Burası kapalı, şurası kapalı. Şurayı da şu şekilde diktiğimiz zaman size kağıdı iğneledim getirdim. <laughs> Bakın. Şimdi bunları yandan diktik. Normal bir şekilde. Bu tabanı da şimdi size de şuraya göstereceğim. Burayı diktik ya. Şurada taban kalıyor. Bu kısım. Şu kısmı da sadece şöyle göstereyim. Burayı dikince şurada bir açıklık kalıyor. Bura böyle olacağına, ya şöyle şuraya dikince burası açıklık kalıyor ya. Bunu şöyle yapıp şuradaki kısmı yedirip şuraya düz dikiş gideceksiniz. Burası zaten dikilmiş. Burası buraya yiyecek zaten. Buraya dikeceksiniz. Bir şey kalmayacak. Bunu da buraya iğneledikten sonra zaten, hatta burayı da iğneleyeyim sizin için. Ortaya yani biz sonradan taban yapmış olacağız. Şöyle bir tabanlı çantamız olacak. Bakın tabanlı. Bunu da zaten içini dışını çevirdiğimizde bu işlemleri içteyken yapıyorsunuz. Örgünün iç tarafındayken. Yani tersten dikim işlemi yapıyorsunuz. Dışına çevirdiğinizde burada e, tamamen bir tabanlı çantaymış gibi olmuş olacak. Şimdi sizler için ben bu çantanın bu Bursa dikimini sökmem lazım. Şuralardan sökeceğim. Ee, sizlerle birlikte dikeceğim. Çünkü başka yapacak, anlatacak e, vaktim de yok. E, öğrenecek şeyim de yok. Bunu başka şeylerin üzerine anlatamam. Şimdi bunu söküp geleyim. Ondan sonra e, sizle birlikte dikelim. Şimdi evet, ben bir tarafını söktüm. Bakın buradaki. Bakın çantanın içini size göstereceğim. Bakın burası kuyruk kısmı. İçten diktim. Burası yine şöyleydi, düzdü, böyle yaptım. İkiye diktim ve için dışına çevirdim. Bakın burada bir kare oluştu. Şimdi bir tarafı zaten dikmiştim. Söktüm ben şimdi sizler için tekrar. Şimdi çantanın e, zaten örgümüzün yan dikişleri belli. Her iki taraftan diktik ya. E, burada hani Bursa, bu arada pardon şeyi vermedim. E, bursun ölçüsünü vermedim. Sizin şöyle e, şey olmasın.
Tam yirmi santim oval bir burs. Bakın tam yirmi santim oval bir burs kullanıyorum. Kare bursa denemedim. Ee, kare bursu bu formda çok sevmiyorum. Oval bursu daha çok seviyorum. Vidalardan iki yan dikişi getiriyorum ve buraya sabitliyorum. Ondan sonra bakın ben burayı bir diktim ya zaten. Sonra şuradaki kalan ipleri de içine alıp şuradan, yani bunu tam şöyle oturtturup şuradan, şu iç kısmından bir yerden şuradan başlıyoruz. Ah pardon. <laughs> Çıktı. Çok çektim, çıktı. Hatta şunu da ben şöyle biraz daha çekeyim de yoksa şey oluyor. Evet. Şimdi burası dursun. Yani şöyle yapacaksınız. Şunu şöyle yapıp neresi denk geldiyse şuradan karşı ilmekten dikiş yapacaksınız. Şu şekilde ve şununla da şunu bağlayalım ki e, çıkma olmasın. Şöyle sabitleyelim ki çıkma olmasın. Şöyle. Zaten çok basit. İki ucunu birbirine getirip dikiyorsunuz. Dış tarafı da zaten böyle, şurayı ben size gösteriyorum. Bakın böyle dış tarafı. Şöyle baktınız burası bir tık bol geldi. Yedire yedire dikersiniz. Orada bir sıkıntı olmaz. Çünkü el farkı olabilir. İp farkı olabilir. Tığ farkı olmaz ama el farkı, ip farkı çok e, fark edecek. Bir tık bol olduysa bursunuzu, yani o da çok bolluktan bahsetmiyorum. Atıyorum mesela şu köşe, şuradaki köşe şuraya gelmedi de şuraya geçti. E, burayı da diktiniz, geçti. Bunu buraya sabitleyin. Bu iki taraftan burayı dikin. Ya pardon, birbirine bağlayın iki kenarları. Bunu buraya yedirmeye çalışın. Mesela bunu şuraya yedirin. Yedire yedire, yani şöyle yapa yapa dikin ki e, kayma olmasın. Yoksa kayar. Köşeler kayar. Bu sefer e, örgü bursta şey olur. E, ne diyecektim? Yani kayar ve o tutmaz. Bu ip de kendi ipiyle dikmeniz lazım. Yoksa sıkıntı olur. Bakın zaten ben eliniz, yani gözünüzün önünde dikiyorum ki. Yani basit, çok bir şey yok da ben hani yaptıkça yaptıkça basit gibi geliyor ama bu şekilde Yedire yedire dikmenizde fayda var. Zaten bir sıkıntı olmuyor. Bu aşamada da astarlama yapabilirsiniz. Hatta bu aşamada astarlaması bence çok daha rahat. Bu, bu çanta için konuşuyorum. Diğer burslu çantalar için konuşmuyorum ama. Hatta bu dikerken bakın ben iplerimin pullarını çıkarttım, yoksa takılıyor. Siz de bu iplerin pullarını çıkartabilirsiniz dikiş ipinizle. Ama başka ip kullanmayın aman ha. Arkadan gözükecek ya ip. Yoksa çok bariz, hangi renk kullanırsanız gözükür. Bakın aynı şekilde ben artık sıra sonuma geldim. Daha ne yapayım ben sizler için ya. Örgümü bile söktüm. Canınız sağ olsun. Yapmak isteyen herkese kapımız açık. Evet bakın vida kısmına da geldik. Hepsini şöyle yediriyoruz. Evet köşeye geldik. Köşeyi de aynı şu şekilde denk gelen kısmından alıp ip sağlam, yani çok aşırı bir zorlamadığınız müddetçe bir kopma olmuyor. Bakın tekrar devam ettim. İşte bu kadar. Şimdi ben onu sonra keserim. Şöyle yaptığınızda direkt bunu böyle kapatmayın, yamuk olur. Şimdi açın. Bunları düzenleyin. Şuraları. Sonra biraz şu kamerayı yukarıya kaldıracağım. Evet. Şunu düzenleyin. Şu yanları kenara çekin. Bir düzenleyin. Örgünüz bir otursun. Bunu kimse size <laughs> anlatmıyor. Ben anlatıyorum. Yani şöyle bir örgünüz mesela kayabilir. Şunu bir kay şey yapın. Oturtturun. Şu kenarlarını düzenleyin. İçini düzenleyin. Bakın nedir ne değildir. Şöyle bir oturtturun. Sonra şöyle yapın. Şu, şu çok önemli. Şu hareket. Şu vidalardan şuraya. Sonra kapattığınızda karşınıza inanılmaz güzel bir çanta. Hatta tekrar yapın. Olmadı mı? Bir daha yapın. O oturacaktır. Evet, şu yanları mesela çektirin. Zamanla zaten yumuşak bir ip olduğundan dolayı şey yapıyor ve karşımıza böyle güzel bir çanta, yumuşak yumuşak dokulu bir çanta ortaya çıkacak. Hatta içine e, şey de koyabilirsiniz. Şunları koyunca çok daha güzel olacaktır. Şu poşeti de ben Koyduğum zaman bakın ortaya güzel bir çanta çıkıyor. Hepimizin eline koluna sağlık, yapanların da eline koluna sağlık. Abone olmayı unutmayın lütfen. İpimin markasını, şu içindeki ipimin markasını ben e, ip ilmek yündendi sanırım. Instagram adresini de yazarım e, açıklama kısmına. Oradan temin ettim. dört tane ip gitti. E, anlatacaklarım bu kadar. Hepimizin eline koluna sağlık. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum da yaparsınız. Şöyle tatlı tatlı vallahi çok da hoş olur, iyi olur benim için. Hepimizin eline koluna sağlık. Görüşürüz.